Merhabalar. Bizim burada hala gündüz saat on iki buçuk arası efendim. Biz kalktık. Tuğçe güzel bir kahvaltı hazırlamıştı. Kahvaltımızı yaptık. Maalesef Ercan yok, o işte. Ercan'ı gönderdik işe. O dokuz gibi gelecek. Türkiye saati on bir oluyor. iki saat var ya aramızda. Ercan gelene kadar da hadi dedim ben. Biliyorsunuz uzun zamandır çiçeklerimin bir kısmını yapmıştım. Bu da kızların odasındaki olan orkidelerimdi. Orçun'un odası, bizim odanınkileri falan halletmiştim. Bir bunlar kalmış. Bunlar da bayağı bir kirlenmiş, tozlanmış. Bu aralarda bayağı bir stresli zamanlar geçiriyordum ya efendim. Hem dedim ki kalkayım çiçeklerime ilgileneyim, biraz onlarla sohbet edeyim. İnsanlarla anlaşmak zor ama çiçeklerle anlaşmak kolay biliyorsunuz. Onları sevmek çok güzel. <laughs> Bilmiyorum, bana iyi geliyor. Bitkilerle ilgilenmek, en azından hani az da olsa toprağını ellemek. O yüzden hem dedim tozlarını alayım hem biraz gönüllerini alayım. Çünkü hep kurumuşlar, bayağı kötü olmuş. Ondan sonra Ercan yokken hazır dedim. Yemeğimi de ayarladım. Akşama tavukla dürüm yapacağım efendim. Bir nevi hazırlamış sayılırım. İç malzemeleri falan hazır. Biliyorsunuz hazır bir dürüm ekmeği almıştım. Onunla birlikte de bir de yoğurt çorbamız var. Allah'a şükür biraz iyiyim. Biraz buralarımda falan yara var. Gerçekten artık hani sinirlendik, üzüldük, agresif olduk. Çünkü iftira aldık. Haksız yere ithamda bulunduldu. Atlatamıyoruz. Zoruma gidiyor. Çok zoruma gidiyor. Çünkü hani azıcık kusurum, hatam olsa hani diyeceğim ki ya doğru diyeceğim. Benim de vardır belki hatam, ha, şunun bunun diyeceğim ama haksız yere bana atılan o ithamlar gerçekten zoruma gitti. Asla affetmeyeceğim. Gerçekten zoruma gitti dostlar. Hadi sohbet edeceğiz. Gelin çiçeklerimi sizlere yakından göstereyim. Dostlarım, bu orkideyi aldığımda masmaviydi. Bakın Tuğçe şuralarını göstersene. Bakın buralarından anlarsınız.
Aha şurada, şuradan da anlaşılıyor.
Masmaviydi. Bakın bu uçları da maviydi dostlar.
Bekle. Ya.
Ya benim aldığımda masmavi orkideydi. Bunu aldığımda üstünde de bir tane şöyle bir tane dal var. Öbürleri hep ölmüştü.
Bunun gibiydi değil mi?
Kurumuştu, evet. Ondan sonra aynı şöyle bir iki tane şundan vardı.
Ya.
Eve geldim. Ben bunu dedim e, yaşatırım. Bakarım dedim. Gerçekten hani orada hani çöpe gitsin istemedim. Orada bir tane kalmıştı. Dedim yok Ercan dedim günah. O kadar güzel açmış çiçeklerin içinde kurumuş olanını seçtim. Ben dedim bunu büyütürüm bakarım dedim.
Ama.
Gerçekten çok güzel oldu ama pembe oldu ya. Pembe mi oluyor bu? Ne renk oluyor?
Herhalde e, şey lila gibi değil mi? Purple.
Lilamsı, evet, lila karışımı böyle uçuk pempemsi. Ya bilmiyorum ne renkse, siz bilirsiniz.
Aynen. Çok güzel ama.
Mavi bu renge dönüştü. Şok oldum. Hem sizle bunu paylaşayım dedim. Acaba boya spreyi miydi? Bilemedim. Hani bu renk çıktı.
Anne bunlar gerçek orkide.
Çünkü ben de bu renklerden çok fazla mavim fazla yoktu. Ha dedik mavi diye özellikle seçmiştim. Neyse olsun, çiçek çiçektir. Bakın maşallah efendim nasıl güzel dallar açtı. Daha buralardan da atacak bu.
Evet.
Efendim şimdi bunların buraları tozlanmış. Ben böyle e, bunlarla süpürüyorum tozlarını. Böyle yapınca buralarını bu şekilde bakın.
Çiçek temizliği.
Buralarını böyle ettiğim zaman bunların içinde hem bunlar da yumuşak. Hani hem zedelememiş oluyorum. Yerlere dökülsün, süpürürüz zaten. Tozları zaten sık sık yapıldığı için çok fazla da evet tozları olmuyor.
Gözükmüyor aynen.
Evet, bunları böyle böyle yapıyorum. Zaten buralar hep silinecek, süpürülecek. Var mı buralarda?
Ben süpürmüştüm.
Buralarda yok.
Ben süpürmüştüm anne, batırmaya bak bilerek.
Bir daha süpür, ne olacak Tuğçe?
No.
Evet dostlar.
Kıskanıyorum şu an.
Çiçeklerle sen mi oynamak istiyordun?
Aynen.
<laughs> Evet dostlar, dediğim gibi çok zoruma gidiyor.
Makasla bir şey mi keseceksin anne?
Çünkü haksız yere bana atılan o iftiralar, iftiralarında boğulsunlar. Günahımı aldılar. O, yani inanın çok zoruma gidiyor. Çünkü bir dirhem suçum olsa diyeceğim ki ya diyeceğim evet şurada da şunu yaptım diyeceğim. Ama inanın ki hiç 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 hiç.
Hayatı tesbih yapmasın sallıyor mu?
Kızım söyleme onu. Buralardaki kuruyanları ben böyle makasla eve şeklinde alıyorum efendim. İnşallah doğru bir şey yapıyorum.
Warum?
Çiçekten anlayanlar kızmasın.
Anne ben anlıyorum, kesmeyeceksin.
Ben hep böyle yapıyorum. Ama gerçekten çok ağrıma gitti. Asla affetmeyeceğim. Allah'a da havale ettim. Başlığıma da yazacağım zaten geri laf söyleyeceğim sözü. Bunu almayın, bu kuru ama onun değil. Başka kurumuş nerede var? Başka yok değil mi?
Çok güzel şu.
Burada ölmüş bak bu.
Oraya atalım onu. Var mı başka? Başka yok.
Gözükmüyor.
İnanın çok e, üzüldüm dostlar. Ben hak etmiyordum. İns, Tuğçe e, diyor ki anne diyor çiçekler diyor hayvanlar daha iyi değil mi diyor anlaşabilmesi diyor. Hani çiçeklere diyor sevgini ver, suyunu ver diyor. Bitti diyor. Hayvanlara diyor yemeğini ver, sevgisini ver diyor. Bitiyor ama insanlara diyor iyilik de etsen, sevgi de versen kalpleri pas tuttuysa Tuğçe dedi inanın bunu yirmi bir yaşındaki bir genç kız dedi bunu. Anne dedi ne yaparsan yap dedi. Asla dedi bazı insanların kalpleri pas tuttuysa dedi onun önüne geçemezsin dedi. Ya şöyle düşündüm. Gerçekten öyle. İnsanlara ne kadar sevgini de versen, iyilikle yaklaşsan, ne yaparsan yap. Bazı insanların kalpleri pas tuttuysa düşünün. O insana ne yaparsanız yapın, hiç dilinde hep bir kin, nefret, biliyor musunuz? Firavun da öyleymiş. Okuduğumuz zaman, izlediğimiz zaman birazcık da sular vereceğim efendim bu arada. Hem konuşuyorum hem iş yapıyorum. Firavun da kin, nefret, tekim, ben tekim, tekim, Tanrı'ya inanmam deyip de kibirinin, inadının peşine gidip ondan sonra o Hazreti Musa ile uğraşıp bir yandan da suluyorum da buralarında onları da görüyorum. Sonra ne oldu? O nehirde boğulurken imana geldi. Yüce Mevlam kabul etti mi? Hayır etmedi. Asla da etmedi. Ama bizim bazı insanlarımız da var maalesef. İnsanlara sadece kin, nefret, kötülük aşılayıp onunla beslenen. Hani bunu yapayım ya ne olacak aman sanki ben onu tanıyor mu? Beni bilmez, görmez, duymaz. Şuradan istediğimi sallayayım. Aman ne olacak sanki deyip de ya gerisini düşünmüyor. Acaba o insan kalbi kırılır mı, üzülür mü? Ben bu hakareti yapıyorum ya, hiç düşünmüyor. Bir pause et, su getireyim Sude. Evet arkadaşlar, ben bunları güzel temizledim. Ondan sonra kaplarını sildim, buralarını. Ne kadar silsem de gene de toz gene bir yerde oluyor.
Aynen.
İşte yanı dökülüyor, şeyi dökülüyor. Bu kızları güzelce temizledim.
İstersen çiçekçi açak anne. Burası çiçek dolu.
<laughs> Da öteki tarafları görseniz dersiniz ki Selma bunlar ne? O kadar çok var ki. Ya seviyorum ben. En çok da böyle orkideleri seviyorum. Biliyorsunuz bunu da Ercan bana almıştı. Bunlar hemen buraları e, benim ev güneş görmediği için orkideler cam önünde duruyor da bunlar da hani bu salonda falan durduğu için pek güneş görmüyor. Mutfağa falan koyuyorum. O da soğuktan herhalde ölüyor.
Bu açtı efendim, bakın. Getir kızım. Bu böyle açtı. Yılbaşı aylarında çıkıyor ya.
Ya.
Talha da bunu kırmış. Biliyor musunuz? Burada burada bazen ders yapıyor. Bunları kırmış.
Ha, ondan dün oraya koymuştu.
Evet, onu da içine atmış. Hiç görmemiş. Hatta şeye Sude'ye demiş ki bunlar yapışır mı demiş. Yapıştıralım demiş. Hepsini kırmış. Birden telefonunu bunun önüne bırakıyor. O da ne olmuş? <laughs> Çiçeğimi kırmış. Bana da korkudan söyleyememiş. Sonra da dibine dibine onları geri dikmiş. Bir baktım ki çiçek yarısı gitmiş. Ah oğlum ah dedim. Ama bir şey diyemiyoruz efendim. O da üzüldü, çok üzüldü. Anne çok özür dilerim, çok özür dilerim. Neyse. Evet dostlarım, bugün ben böyle çiçeklerimi sizlerle hem sohbet edeyim hem dertleşeyim istedim. Biraz beni bayağı bir düşünen arkadaşlarım olmuş. Cansu'nun günlüğü. Cansu, bunun adına Cansu koyalım mı bunu? Bunun adını Cansu koyalım, bu çiçeğimizin adını. Cansu'cum seni çok seviyoruz. Ercan abin de çok seviyor. Ailecek seviyor. Sen de bizim ailemizdensin. Güzel bir kız kardeşisin. Ee, bana diyor niye selam gitmiyor diye kızmış bana. Her zaman gönlümüzdesin Cansu'm. Sen bizim sultanımızsın. Evet dostlar, benim vlogum bu çiçeklerle çok uzamasın, sıkıldınız belki. Ay Selma çenenden derseniz. Ben bugün e, dediğim gibi tavuk dürüm yapacağım. Arkasından onu, e, tavuk dürümün yapıldığını göstereyim ama tarif olarak biliyorsunuz benim vlogumda onların o tarif olarak var ama ben sadece ekmeğin dürümün arasına sarıp e, salatasıyla eklediğimi gösteririm. Ondan sonra da işte Ercan gelir, bir kahvede Ercan'la içeriz. Sonra siz değerli dostlarımıza izlemeye sunarız. Neyse kızlar, ben şimdi bunları yerine yerleştireyim güzelce ben. Ondan sonra da yemeklerimi hazırlayayım. Ercan da gelince bir kahveyle her zamanki gibi biliyorsunuz. Biz hep sonunda kahveyle dostlarımızı öyle Allah'a ısmarladık gidiyoruz. Ercansız olmaz. Biraz önce çay doldurduğum kendime buna başlamadan önce ay içim gitti. Er, inanın çay içmeye Ercansız korkuyorum, adamın canı çekecek diye. İçim böyle gidiyor. Ama gerçekten çok sinir oldum dostlar. Çok sinirliyim, çok moralim bozuk. Yeter artık, yeter. Bir daha bizimle böyle alakalı şeyler olursa vallahi çok kötü olur. Yani ben bunu diyeyim. Fazla da konuşmayayım çünkü her şey inceleme olacağı için. Sakin olalım. Haydi kızlar, birazdan görüşürüz.
Aynen.
Tuğçe kapat. Merhaba arkadaşlar. Ben çiçekleri yerlerine yerleştirdim. Güzel tertemiz misler gibi koydum. Sonra bir baktım e, Tuğçe'den Sude dedi ki anne dedi canımız tatlı istiyor, ne yapalım? Valla buzluğumda hatırlar mısınız eski vloglarımda Bayağı bir kabak almıştım. <clears throat> Kabaklarımı da e, güzel doğradım. Baktım fazla geldi. Yarısını buzluğa atmıştım. Buzluktan kabaklarımı çıkardım efendim. Üzerine de toz şeker attım. Şimdi e, ocağımın üstüne aldım. Burada hafif şekerlerim şöyle bir erisin. Eridikten sonra hafif böyle tıklamaya başlayınca altını kısık ateşe alacağım. Kısık ateşte de Allah nasip ederse pişireceğim. Şimdi yüksek ateşte biraz şekerim erisin. Aslında akşamdan şekere koyup da hani o şeker şöyle bir emseydi daha lezzetli olurdu ama biz acil yapacağız. Buraya da şeyi buzlu ya tenceremiz. Ee, ondan böyle dumanlar çıktı. Hadi bakalım inşallah güzel olur. Vallahi buzluktan da çıkarttım bakın. Böyle biraz şuraları şey duruyor. Güzel olur. Ben yapıyorum böyle buzluğa atıyorum. Güzel de sonuç alıyorum. Gene aynı şekilde olur. Şimdi bir harlı ateşle bunu bir şekerini eriteyim. Sonra da kısık ateşe bırakıp zaten kabaklar yumuşak hemen pişer. Bakalım bir de pişiş halini görelim. Tamam. Görüşürüz birazdan. Evet arkadaşlar bakın şöyle göstereyim. Benim kabakların şekerler eridi. Bakın kendi suyunu bıraktı. Hiç su bıraktı. Hiç su koymadım. Sadece şekerin kendi e, <clears throat> erimesi ve kabaklardan hafif dökülen herhalde sularıydı. Bakın böyle oldu. Şimdi ben bunun altını kısacağım. Daha doğrusu kıstım. Üzerini de kapatacağım. Suyunu çekene kadar pişecek. Hepsi bu kadar. Ondan sonra da afiyetçe yeriz. Ben de kendime bir çay doldurdum. <laughs> Ercansız içiyorum. Ay çay doldurunca valla içim bir acayip oluyor. Ercan için de demledim zaten. iki saat sonra gelecek Ercan. Çayımız da bilmiyoruz. Biz seviyoruz. Hele bu kahve çay bizde sürekli içilen bir şey. Bakın gerçekten güzel de koktu. Kabaklar dediğim gibi buzluğunuza atın. Zaten muhtemelen bütün hanımefendiler öyle yapıyordur. Vallahi yaz kışta tüketiyoruz, yiyoruz. Güzel de oluyor. Bakın şimdiden bile yumuşadı, dağılmaya bile başlamış olabilir. Neyse ben şimdi bunun ağzını kapatayım. O buhar kaybolmasın da yumuşasın efendim. Hadi bitince de afiyetçe yerken beraber olalım. Selam kızlar. Market videomda demiştim size bundan önceki vlogumda dürüm ekmeklerini göstermiştim. Orçun dürüm istiyor, tavuk dürüm diye. Ben de e, yaptım. Hem de dedim size göstereyim. Akşam yemeğimiz için çorbamız var. Yanına bundan yaptım. Bir de efendim böyle patates salatası yaptım. Bakın bu şekilde karışık.
Karışık çok güzel.
İçine gene lahana doğradım. Marul, e, maydanoz, kuru soğan, bir de patates efendim.
Soğan.
Patatesler gözükmeyebilir. Bu şekilde de E, patateslerimi içine doğradım. Bunlar da burada böyle göster kızım içine. Bunlar da böyleydi efendim. Patates salatası. Bir de dürüm yapacağız işte Allah nasip ederse. İşte böyle içine ben etini koydum. Tavuk eti tabii efendim. Burada da tavuk etim var. Bu tavuk etim. Bunlarla işte biraz e, dürüm yapıyoruz. Şey dün dürümcü Selma Usta dürümlerin başına geçti dermişim. <laughs> Evet işte efendim elimizden geldikçe evde çocuklarımıza bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Yani maksat e, gün geçirmek olsun. Tabii yanında çorbamız da var. Şuralara da düştü. Temiz benim buralar. İçlerine de marullarımdan döküyorum efendim böyle.
Diziyoruz.
Zaten bunun yapılışı falan hepsi şeyde var. Ee, videolarımda, diğer vloglarımda tarif olarak hepsi var.
Videoda değil mi?
İsterseniz, dilerseniz oradan gidip izleyebilirsiniz. Böyle kokteyl zose var. Bundan da atıyoruz efendim. Böyle az bir şey atabilirsem. <laughs> Evet dostlar, işte böyle. Yani aynı dışarıdan aldığınız dürüm gibi oluyor. Hiçbir farkı yok. Hiçbir farkı yok. Efendim mayonez atıyorum içine. Biraz da döktüm buralara.
Tamam.
Mayonezi sevmiyorsanız siz atmayın. Böyle güveçli bir ketçap var. Sade domates değil bu ketçap.
Diğerinden de var da biz bunu seviyoruz.
Evet. Bakın bunu da ekledim dostlar. Şimdi bu iki tarafını tutuyorum. Bu şekilde bakın. İşte bu şekilde dürümlerimi sarıp buraya biriktireceğim. Tekrar göstereyim. Şurayı bir sileyim. Bura battı. Şöyle. Bakın dostlarım. Şu şekilde sardım. İki tarafını ki içindeki soslar akmasın diye. Gene böyle. İşte bizim akşam yemeğimiz. Yanında çorbamız, patates salatamız ve tavuk dürümlerimiz. Ben böyle devam edeceğim. Kızım şunu çek. Ben böyle devam edeceğim. Tabii ki servis hali değil. Bu şu an e, işlenmemiş hali derler ya. Bunları böyle yaptıktan sonra ver çocuğum.
Tost makinesinde değil mi?
Bunları yaptıktan sonra tost makinesinde biraz pişireceğim bu tost ekmek şey dürüm ekmeklerimi. Sonra da afiyetçe tüketeceğiz efendim. İşte bizim akşam yemeğimiz böyleydi. Daha sonra gene görüşürüz dostlar. Birazdan görüşmek üzere. Kızlar biz dürümlerimizi yaptık bakın. Tost makinesinde pişirdik.
Pişirdik.
Ondan sonra şimdi şöyle diyeyim. Bakın şöyle keseyim evveline.
Şöyle koyayım kenara. Bakın dostlar. Gördünüz mü? İşte bu aynı dışarıda yediğiniz dürümlerden. Daha lezzetli, daha yani güzel oluyor diyeyim size. Gerçekten yani şunu dışarıda alsanız içindeki hani nasıl yaptın titiz olan hanımlar için bunu deneyin evinizde. Benim tarife göre yapın kızlar. Gerçekten nefis oluyor. Yani lezzeti de güzel. Ama dürüm ekmeğini kendiniz açarsanız daha lezzetli olur. Biz hazır aldık ama biraz tatlımsı oluyor. Ben kendim normalde açıyorum.
Ben bunu daha çok seviyorum.
Yok, ben kendi açtığımla yaptığım zaman daha lezzetli oluyor.
O da güzel aynen.
Mutlaka kendiniz açın, deneyin derim. İşte bakın
Bir de sos isteyen yanına şurada sos koyar tabağın üstüne değil mi?
böyle.
Anne böyle bandırırlar.
E, is yok, gerek yok. Dürüm kızım bu, bandırmaya girilmez ki bu.
Bazıları öyle yiyor.
Yok, yanına pomes yapsınlar, patates kızartsınlar, salata yapsınlar, yanında çorbası.
Ya patates işte aynen o da oluyor.
Yani bunu da göstermiş oldum. Tamam kızlar, görüşürüz birazdan. Bizim akşam yemeğimiz bu. İnşallah sizin de daha daha güzelleri vardır. Rabbim hepimize ağız tadıyla yedirmeyi nasip etsin. Görüşmek üzere. Selam kızlar. Vallahi biz yorulduk.
Aleykümselam Selma.
<laughs> Ee Ercan ne yaptın? Anlat bakalım.
Vallahi ne yapayım? Ben yoruldum. Ben çalıştım geldim. İşe devam.
İşe devam.
Mesai. <laughs> Mesai.
<laughs> Bu mesai mi oluyor? Aşk olsun Ercan.
Ay vallahi yoruldum yemin ederim.
Yok, inanırım.
Bir insan beli ağrıyor.
Kolay değil. Tabii ki kaç saat.
Otur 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 otur. Vallahi ağrıyor Selma ya.
İnanıyorum Ercan'cığım. Allah kolaylık versin. Allah'ım bütün çalışan bay bayan gerçekten tüm dostlarımızın yardımcısı olsun.
Amin. Gerçekten yani. İş rahat da yorucu. Bak göz yoruyor, göz. Göz var ya çok dikkat isteyen bir şey biliyor musun?
Evet.
Gerçekten yorucu taşımak kolay değil.
Aman aman can taşıyorsun aman Ercan ne olur.
Ama ben bu arada yemeğimi yedim arkadaşlar. Üç tabak mantı yedim.
<laughs> Yok yok.
Hayali.
Arkadaşlar biliyorlar.
<laughs>
Evet efendim, tavuk dürüm yapmıştık. Bir de Ercan'ın yoğurt çorbası vardı.
Ha sen onları söylemiş miydin?
Söyledim.
Tüh görüyorum yalanım ortaya çıktı.
<laughs> Yarınki yemeğimi bile planladım.
<laughs>
Yarın da Allah nasip ederse fırın poşette tavuk yapacağım. Onu sosladım. Buzdolabına attım. Yarın pişireceğim.
Hani fasulye?
Yeşil fasulye de pişireceğim. Onu Ercan e hangi hepsini hangi ara yapayım?
Kuru fasulye?
Sırasıyla bekle. Yeşil fasulye acil pişmesi lazım.
Evet.
Yeşil fasulyeyi pişireceğim. Onu siz yiyeceksiniz kızlarla. Orçun'a da fırında tavuk yapacağım patatesli efendim. Allah nasip ederse inşallah. Ben
Sen ne
Yanına pilav.
hazırladım da.
yiyeceksin?
Ben de fark etmez. Allah ne verdiyse rastgele.
Yanına pilav ve de cacık yaparsın belki.
Cacık değil de pirinç pilavı mecbur olacak.
Aa şey salata.
Cacık da güzel olur Selma. Ana yeşil, ay ağzını öpeyim kızım.
Kırmızı lahana salatası falan.
Güzel. Yeşil fasulyenin cacık iyi gider. Aha sus sen de gel.
Aman cacığı ne yapacaksın? Soğukta cacık yazın yenir. Kışın yenmez.
Ben yarın bak yine çalışıyorum.
He.
Alışveriş sana kaldı.
Alışveriş bana kaldı.
Hiç sevmiyor.
O zaman <laughs> sen çalış ben yaparım.
Keşke.
Arkadaşlar market o kadar uzun.
Babam sabahtan ama gidecek işe. Be- Sen saat sekizde kalkın bence.
Sen sabah kaçta gideceksin ki?
Arkadaşlar he?
Sen sabah kaçta gideceksin?
on iki gibi.
on, on, on iki değil. on birde iş alıyorum ben.
O zaman Ercan dokuzda kalk.
on buçukta. He?
Alışverişlerimizi yap. Eve gel.
sekizde.
Ben yarın gezemeyeceğim.
E ben ne, ben ne zaman ben ne zaman uyuyacağım, ben ne zaman kalkacağım?
Markete çıkamayacağım. E sen şimdi bak e, biraz sonra gir yat uyu. Sonra sabah erkenden kalk. Bizim alışverişlerimizi al eve gel. <laughs> Ne olur ben gidemem Ercan.
Emrin olur Selma. Yok ya sen gideceksin.
Ercansız çıkamam sokağa.
Gitsin, git, git sen kendin git. Arkadaşlar market o kadar uzun, o kadar uzakta ki. İner misiniz? otuz saniyede orada.
Ama o market değil ki.
otuz saniye. Market tabii.
Neyse Ercan hadi biliyor musunuz uzamasın. Evet dostlar biliyorsunuz bugün bugünkü e, sabah tabii ki sizinle çiçekleri konuştuk.
Ee, au.
Çiçeklerimle birlikteydik.
He, onlar bir yapacağım diyordum.
Biraz gerçekten çok zoruma gidiyor bazı şeyler. Ee, bayağı üzülüyorum, çok üzülüyorum ve zoruma gidiyor.
Çiçekler mi?
Yok Ercan bazı biraz dertleştim dostlarımla da onlara, onlar biliyor.
He.
Sen izlersen görürsün vlog.
Ben bir şey bilmiyorum. Ben yeni geldim.
Ondan sonra dostlarım işte biliyorsunuz e, öğlenleyin bir kabak tatlısı yaptım buzluğumda. Yeşil fasulye çıkarmıştım.
Vay, çok güzel duruyor vallahi.
Hadi dedim bu kabakları da değerlendireyim dedim. Gel Tuğçe bir yakından göster kızım. Bakın dostlar kabaklarım pamuk gibi oldu.
Selma ben tadına bakıyorum vallahi.
Gerçekten şerbeti falan pamuk gibi. Bakın şöyle bassam ezilir. O kadar güzel oldu ki sanki e, kreçte yatırmışız gibi. Kreç mi deniyor onlara? Ne deniyordu valla dilimde dönmüyor, kusura bakmayın. Bakın bol ceviziyle. İsterseniz siz bunun üzerine tahin de dökebilirsiniz dostlar. Tahinli de
Ben tahin hiç sevmiyorum.
Ya da şey krema değil mi? Dondurma gibi şeyler.
yok. Ne isterse fındık, fıstık.
Hı.
Afiyet olsun.
Vallahi güzel olmuş arkadaşlar. Süper.
Fındık, fıstık artık evinizde ne varsa, hiçbiri yoksa da sade öyle de yenir dostlarım. Yeter ki yapılsın.
Selma pamuk gibi olmuş.
Yeter ki Rabbim evlerimize bunlardan nasip etsin de hiç fark etmez.
Amin.
Cevizi şunu bunu bizde vardı. Biz kullandık dostlar. Ondan sonra yani öyle yemeklerini de yedi çocuklar. Allah'a şükür biz bugünümüzü böyle geçirdik. İnşallah sizler de evinizde güzel, sağlıklı, huzurlu bir şekilde gününüzü geçirmişsinizdir.
Sen konuş Selma, ben yiyorum.
Afiyet olsun Ercan, ye diye yaptık zaten. Ben mi yiyeceğim hepsini?
Sen yeme.
Ben hiç sevmem o tatlıyı.
<laughs> Ben yemeyeyim.
Sen yeme. Kalori çok.
Kalori çok olsun.
<laughs>
Yiyelim ama can boğazdan gelir.
Bir de kış geldi ki dışarı buz arkadaşlar, buz. Hele hele bu gece adeta buz yağacakmış. Bugün firmadan patron söyledi. Yarın sabah dedi, eğer dedi, otobüsleri çıkacağınız zaman garajdan dedi çok dikkatli çıkmanız lazım. Böyle kayıyormuş. Buz paten, paten gibi kayıyor arkadaşlar.
Hmm, Allah yardım etsin, evet.
İster inanın ister inanmayın. Allah yardımcım olsun.
Amin amin. Allah herkesin, tüm şoförlerimizin yardımcısı olsun.
Amin.
Bugün Ercan'ın bardağı yanlışlıkla bana geçmiş. Benim bardak Ercan'a geçmiş.
Filiz abla yanlışla Selma'ya vermişler ha.
Cansu'ya da selam söyle. Cansu'nun sana selam istiyordu.
Valla.
Cansucuğum demiştim ama bir daha söyleyeyim vlog sonunda.
Cansu. Aleyküm selam Cansu.
Seni seviyoruz.
Buyur gel.
Buyur gel Cansu, bak abla sana kabak tatlısı yaptı. Gel beraber yiyelim.
Tatlı ablamdan kahve benden.
Tamam. <laughs> Enişte Bey'e de selamlar.
Servis senden. Servis senden.
Servis de senden Cansu.
Evet Cansu.
Evet dostlarım, işte bizim bugünümüz böyleydi. Dediğim gibi çok üzgünüm, kızgınım.
Çok yoruldun değil mi bugün?
Zoruma gidiyor bazı şeyler ve atlatamıyorum. Aklımda beynimde keşke böyle şeyler olmasa.
Ha ben bak onun şarkısını biliyorum. Zoruma gitti kardeş zoruna.
<laughs> Keşke olmasaydı.
<laughs> Sen bugün çok yorulmuşsun kız.
He?
Vallahi çok eline sağlık, çok yorulmuşsun ha.
Afiyet olsun Ercan. Yok canım, bir şey yapmadım ki, hepsi pratik şeyler. Zaten bu doğranmış, buzluktan çıkarttım.
Niye o kadar yemek yapmışsın?
on dakikada pişti. Dürümde ne var? Hazır ekmek, etini doğradın.
Normalde hep ben yapıyorum ya, onun için sen yorulmuşsun diyorum. <laughs>
<laughs> Yalan efendim, yalan. Aslı yok.
Aslı yok. <laughs> Aslı'ya da, Aslı yok deyince Aslı'ya da selam.
Aslı. <coughs>
<laughs>
Affedersiniz, hala <coughs> rahatsızım.
Daha rahatsız.
İyileşemedim. Ama bugüne şükür biz de yatalak nice dostlarımız var. Bizden daha zor günler geçirenler var. Rabbim hepinize şifalar versin.
Evet.
Gerçekten
Kötünün kötüsü var. Beterin beteri var derler.
zor günlerden geçiyoruz.
Aynen o.
Rabbim hasta olan evlerimize Rabbim şifalar versin.
Amin Selma.
Dertli olan kardeşlerime devalar versin.
Amin.
Gerçekten yani insan düşünüyor da bazen. Ah!
Aha döktün Selma.
Gitti halı.
Göz yaptılar.
Selma döktün sen.
Gitti.
Göz yaptılar.
Neyse sonra alalım. Öyle dursun, kımıldama. <laughs>
Ki, kimin gözü değdi? Doğru söyleyeyim bana.
Benim de herhalde çünkü ben sevmiyorum o tatlıyı.
Arkadaşlar lütfen ya. Şurada azıcık yiyorum. Niye göz yapıyorsunuz hemen ya?
Ercan'cığım sen de öyle yemeyecektin. Şöyle elini alıp da yiyebilirdin. O zaman dökülmezdi değil mi hayatım?
Canlılarda uykum gelir, nazar değer. Ha buraya esnerim. Değil mi?
Duygu gibi. <laughs> Duygu da.
<laughs> Duygu, duygu acayip ya.
Ah Duygu. Şimdi ne olur bir daha şu internetini düzelt.
<laughs>
Allah aşkına geliyoruz canlının, Duygu'nun canlıları çok güzel geçiyor arkadaşlar. Duygu'nun tam sohbeti de muhteşemdir.
Şamatalı şamatalı çok soruyor.
Mutlaka Duygu'nun canlılarına gelin. Biz çok severek Duygu'nun canlısına gidiyoruz ama hep tadı damağımızda kalıyor. Yarıda kesiyor Duygu.
Tam güzel başlıyor, bak bitiyor.
Evet.
<laughs> Ne yapsın yapsın.
Biz artık kapatalım Mercancığım.
Sen bilirsin hayatım ama sen de yesene.
Yani dostlarımızı ben sonra yerim şimdi.
Yok ye ye.
Yok sonra.
Korkma korkma ye, kızmayacağım ye. Fazla değil ama bir, bir cimcik al.
Yoğun hepsini yerim de sonra.
Yok yok yeme.
Yok ben ye.
<laughs>
Niye Ercan o ye sen yeme ben yeme. Kim yiyecek? Çöpe mi yiyor? Çöp için mi yapıyoruz?
Yok ben yerim, kızlar da yer.
Kızlar yemiyor, bir ben yiyorum.
Ben sevmiyorum öyle tatlıyı.
Sen de fazla aran yok. Ben kendim için yapıyorum biliyorsun bunları.
Biliyor musun? Yapma Selma, ben benim için yap. <laughs>
Ah Ercan ah ah ah. Hep lafları unutturuyorsun bana. Değil mi ama?
Daha unutacağımız günlerimiz önümüzde, korkma korkma.
<laughs> Şeyler de aşılar da gelmiş burada.
Geldi.
Mecburi mi? Gö isteğe bağlı.
Ha ben sana onu diyecektim.
Heh.
Ee, hatta izleyicimle de paylaşayım ben bunu.
Paylaş.
Bize, bana, otobüs şoförlerine zorunlu kıldılar aşıyı.
Sağlıkçılar. Önce zaten e, doktorlara, hemşirelere, sağlıkçılara, ambulans e, ambulans görevlilerine, ondan sonra e, hani insanlarla fazla temas eden kişilere
Öğretmenlere. Öğretmenlere.
Zorunlu.
öncelikli aşı verilecekmiş.
Öncelikli değil. Zorunlu kıldı.
Tamam, zorunlu veyahut da öncelik işte sizlereymiş.
Mecbursun diyor. Halk mecbur değilmiş.
Evet.
Halk mecbur değilmiş ama yani anlattıkların yok, Türkiye'de de öyle değil.
Türkiye'de böyle mi bilmiyorum. Bu bura için, Almanya için.
Yok, Türkiye'de bugün, bugün haberler dinledim ben.
Ercan'cığım tamam, haberi değil o.
Türkiye'de isteyen yaptırabilirmiş.
Tamam.
Bir de hiç yan etkisi yokmuş.
Biz sen burayı için konuşacaksın. Türkiye için değil.
Arkadaşlar hiçbir yan etkisi yokmuş. Bugün profesör doktor attı.
Bilmiyoruz efendim. Tamam, her profesör bir şey de bilmiyoruz. Bak.
Ama siz yine bu profesöre dinleyin.
Ha, bu profesörü de hiç dinlemiyorum. Bilmediğim şeyleri olacakmış, yapılacakmış değil. Sen kendin için duyduğunu kendine söyle ama genelleme.
Normalde ben kendim aşı e, olmak istemiyorum. Ama e, mecbur olmamız lazımmış. Bir de ne dediler biliyor musun? E, bugün bir işte arkadaşla görüştüm. E, seneye izine gitmek isteyenler aşı olmuş olması lazımmış ki sınırları geçebilsin diye. Öyle test mes yetmiyormuş.
Allah yardım etsin.
Gerçekten de on iki ayda olacak ya. Aşı olanlar izine gidebilirmiş.
Ben de aşı falan vurulamam. Benim özel bir şeyim var.
Artık ne yan etkisi var ne yok. Yok diyorlar ama bilemeyiz tabii için içine.
Normalde bile iğne hani şey yapmazlar.
Hayırlısı.
Biz sadece kan verebiliyorum.
Vallahi hayırlısı.
Onun dışında.
Neyse önce ben vurulayım, siz vurulmayın.
He.
Benim bünyem sağlam.
<laughs> Aman Ercan, Allah yardımcımız olsun.
<laughs> Amin.
Vallahi duygulandım gene. Ay bilmiyorum.
Yani Selma, e, ben aşı vurulacağım. Ben sana söyleyeyim.
Ya sana iyi bak aşı vurulana kadar.
Bana yok.
Ah şöyle mumyalayak seni, paketleyek.
Bana çok iyi bakın. Bak ne olur ne olmaz.
He, helallik, helallik.
Tabi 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 helal et.
Tamam, sana helallik vereyim ama bazılarına asla helallik vermeyeceğim.
Ama öyle düşünmem lazım. <laughs>
<laughs> Vallahi vermeyelim. Neyse, Allah ömür versin cümlemize içinde bizlere.
Amin amin. Cümlemize.
Evet dostlar, bizim vlogumuz çok uzadı.
Kahvem soğudu Selma.
Biz artık kapatalım.
Uzadı mı Selma? Ne iki dakika oldu ben oturalı.
Biz tatlılarımızı afiyetçe tüketelim dostlar, yiyelim. Size iyi seyirler olsun. Umarım beğendiğiniz bir vlog olur. Umarım severek izlersiniz.
İnşallah ben de bakmadım arkadaşlar. Bir bakayım ben, bir inceleyeyim.
İnşallah hoşunuza gider. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere dostlar. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, bildirimlerinizi açıp beğenilerinizle bizleri destekler, eşinizle dostunuzla bizlerden bahsederseniz mutlu oluruz.
Evet arkadaşlar, çok çok yorum yapın.
Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın, dostça kalın
Hoşça kalın, dostça kalın. Benim hikayem Selma Ercan'da kalın.
ve sağlıklı kalın.